Fenerbahçe camiası önce hakemlerden sonra da rakiplerden ayrıcalık istedi. Taklacı Mert Hakan. <laughs> Konkordato ilan ediyor Jose Mourinho. Bitti. O Acun'un Fenerbahçe'ye mi faydası var? Fenerbahçe'nin mi Acun'a faydası var? Fut, Türk futbolunun adaleti Fenerbahçe git. Fenerbahçe'nin önünce adalet yok. Lan adaleti getirdiniz, puan farkı dokuz. Mert Hakan Yandaş Türk futbolunun virüsüdür. Geldiğinden beri Ali Koç Aziz Yıldırım'ın mirasını yiyor.
Gökhan abi, mister Dinç'e hoş geldin.
Herkese merhaba, mister Dinç'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bundan önceki bölümlerimize göstermiş olduğunuz teveccüh için sonsuz teşekkürlerimizi ileterek tempolu bir şekilde başlayacağız. Çünkü artık ligde dananın kuyruğu koptu. Hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Çok güzel bir bölüm hazırladık. Samet çok güzel sorular hazırladı. Umarım ben de o sorulara bu zamana kadar gösterdiğiniz ilgiye layık bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. En önemli özel e, yapmanız gereken şey bu. İkincisi, bu video başta olmak üzere tüm videolarımızı mister Dinç ve diğer kanaldaki tüm videoları like'larsanız bu bizim için önemli. Aynı zamanda da bildirimleri açıp yorum yapıp özellikle mister Dinç'e yapacağınız yorumlar benim için çok kıymetli. E, bu anlamda bizlere destek olabilirsiniz deyip hızlıca başlayalım.
Gökhan abi, Galatasaray'ın Antalyaspor'u dört sıfır yendiği haftada Fenerbahçe Samsunspor'la dün sıfır sıfır berabere kalarak şampiyonluk yolunda çok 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 büyük bir çelme yedi. Peki bundan sonra nasıl bir lig bizi bekliyor?
Bundan sonra nasıl bir lig bizi bekliyor? Ben şu kadarını söyleyeyim. Yani Fenerbahçe camiası önce hakemlerden sonra da rakiplerden ayrıcalık istedi. Dün Mourinho'nun basın toplantısında onu gördük. Utanmadan sıkılmadan Jose Mourinho, e, rakipler Galatasaray'a başka, bize başka oynuyor dedi. Yani önce hakemlerden bir ayrıcalık istediler, onu aldılar. E, ve şimdi de rakiplerden istiyorlar. Üstelik onu almış olmalarına rağmen hala istiyorlar. Yani bana futbolun içerisinde olan herhangi bir insan Fenerbahçe'nin en son ne zaman Rize'de maç kaybettiğini, en son ne zaman Kasımpaşa'ya karşı maç kaybettiğini, Bodrum'da maç kayıp kaybetti mi kaybetmedi mi, tüm bunların hepsini bana birisi anlatsın. Ya bu lige Fenerbahçe zaten işte Rize, Bodrum, Kasımpaşa gibi maçlarla aslında on sekiz puanla başlıyor değil mi? üç, üç, altı, on sekiz puanla.
Evet abi.
Dolayısıyla rakiplerden de zaten, ya ben burada şike yapıyor falan demiyorum yani, ama bu camiaların Fenerbahçe'ye karşı şansı tutmuyor diyeyim en güzel ibareyle. Yani kimseyi suçlamadan. Yani dolayısıyla siz önce hakemlerden sonra e, rakiplerden ayrıcalık istediniz ve istediğiniz ayrıcalığı da misler gibi aldınız. Kucağınızda buldunuz. Şimdi rakipler Galatasaray'a kötü şey başka bize başka oynuyor dediler. Fenerbahçe'deki problem ne biliyor musun aslında?
Nedir abi?
Fenerbahçe'deki problem şu. Fenerbahçe üçlü oynatan Pereira, yani Pereira üçlüye döndü ve Pereira'yı üçlüye döndüğü için gönderdiler. Sonra ne oldu? Efsane diye efsane diye bir Jesus getirdiler.
Jesus gittikten sonra lan biz bu adamı dörtlü oynatıyor diye aldık, geldi o da üçlüye döndü deyip arkasından konuştular.
O da üçlüye döndü.
E şimdi yine üçlü oynatan Jose Mourinho'ya diyorsunuz ki o bir ilah, Avrupa'nın en büyüğü. Kardeşim üçlü oynayan Jose Mourinho'ya sahip çıkıyorsunuz. Bu aslında bir istikrarsızlık. Yani sen Pereira'yı gönderdin üçlü diye. Tek taktiksel anlamda konuşuyorum. Jorge Jesus'u gönderdin, gönderdikten sonra üçlüye döndü diye eleştirdin. Şimdi üçlü oynayan Jose Mourinho'yu e, yere göğe sığdıramıyorsun. Ben şu kadarını söyleyeyim. Jose Mourinho'nun artık iflas bayrağı açması lazım. Jose Mourinho geldi. İngiliz gazetecilerin, İtalyan gazetecilerin kendileri kendisiyle ilgili yapmış olduğu tüm analizleri gerçekleştirdi. Önce rakip takım, rakip takım teknik direktörü, sonra sağ kenarında şovlar, sonra e, hakemler, sonra e, futbolcular diye eleştiri oklarının sırasını artık bitirmişler, yemişler, yutmuşlar Jose Mourinho'yu. Jose Mourinho'yu artık herkes tanıyor. İtalya'da, İspanya'da artık Jose Mourinho'nun iflas vakti geldi. Jose Mourinho'nun Avrupa kariyeri bitti. Jose Mourinho Fenerbahçe'yi şampiyon yapamıyor, yapamayacak. Ve dolayısıyla da Avrupa kariyeri bitti. Avrupa'da Allah'ın kulu Jose Mourinho'yu bu tür şaklabanlıklarıyla istemez. Sen oraya o takımı şampiyon yapmaya geliyorsun. Yok Maximin e, veri hırsızlığı yapmış. Zaten bak o kadar çok benziyorlar ki birbirlerine. Ali Koç Aykut Kocaman'a söylemişti veri hırsızlığı yaptı diye.
Evet abi.
Şimdi de e, Maximin'i söylüyor. Bunlar o yüzden çok iyi anlaşıyorlar abi. Ali Koç, e, Jose Mourinho ve Acun Ilıcalı. Bir de bana şunu söyle abi. Crying olma ihtimali var mı bu kadrodan şampiyon çıkma ihtimali?
Abi olmuyor zaten yıllardır.
Ya olmuyor, olamaz kardeşim. Bir de bunun içine loser Ali Koç giriyorsun. Bak bunlardan nasıl bir şampiyon çıkacak? Ya böyle bir karakter olabilir mi? Yani böyle bir bu, bu bir birliktelikten nasıl şampiyon çıkacak? yedi yıldır Fenerbahçe on birinci yılına gidiyor arkadaşlar. Bir kendinize gelin. Alıştırdınız, vasata alıştırdınız Fenerbahçe taraftarını. Ve Fenerbahçe taraftarı düne kadar, neyse oraya geleceğiz. Kartona altın diyordu, şimdi karton oldu herkes için. Ama biz kartona karton dedik.
Herkes fark etti ne olduğunu abi.
Çünkü o bir kartondu. Karton olduğu için siz ona altın muamelesi yaptınız. Ne yaptığını şaşırdı. Ne olduğunu şaşırdı.
Tabii.
Olmaz. Küfür ediyorlar. Bak küfür ediyor ya. Ben stat önünde maç sonundaki röportajda küfür ettiler.
Maç sonu bazı taraftarlar küfür etti ne yazık.
Etmeyin kardeşim küfür. Siz adamı bu hale getirdiniz. Bak Beşiktaş, Fenerbahçe yönetimi bu hale getirdi. Fenerbahçe taraftarı bu hale getirdi. Fenerbahçe e, sosyal medyası bu hale getirdi. Biz böyle başlık başlık aldık ama arada ben başlıksız da devam edebileceğimi düşünüyorum. Jose Mourinho'nun iflası artık bak Concordato.
Peki Mourinho'nun elinde ne kaldı abi, Mourinho'nun elinde?
Bak Concordato mu doğru mu?
Satabileceği ne kaldı?
Dur bir dakika abi.
Concordato.
Concordato mu?
Concordato.
Dato mu?
Concordato.
Concordato.
İtalyanca gibi yaptık abi.
İtalyanca gibi oldu.
<laughs>
Concordato ilan ediyor Jose Mourinho. Bitti. Jose Mourinho Concordato ilan etti. Bundan sonra bize diyor ki Jose Mourinho, Jose Mourinho efektini göreceksiniz. Lan ne zaman göreceğiz biz Jose Mourinho?
İki sene içinde dedi abi.
Tazminatı Tazminatı alınca mı göreceğiz Jose Mourinho efektini biz? Biz Jose Mourinho efekti istiyoruz. Geldi, na dedik süper, tamam harika, Avrupa'nın önemli hocası. E baba ama biz gelirken de ben şunu söyledim. Futbol sonuç odaklı bir oyun. Jose Mourinho sonucu aldı ama beyler on senedir lig şampiyonluğu yok. on sene.
Tabii. Tottenham ve Roma ile yapamadı abi.
on.
Manchester'la da yapamadı onun öncesinde.
Evet abi on senedir lig şampiyonu olamıyor bir herif. Şimdi dolayısıyla sen bu adamla bir kader yoldaşlığı yapıyorsun. Sen de on sene oldu. Onun da on sene oldu.
Hani o da kazanacak, sen de kazanacaksın. Bir hikaye çıkar ortaya dedik.
Win-win olacağını düşündüler.
Ama işte baba win-win değil, loser one oldunuz abi. Jose Mourinho loser one ol. Ya kardeşim İsmail Kartal'la son haftaya kadar şampiyonluk yarışındaydın. E şimdi Jose Mourinho'yla dokuz puan farkın var arkadaşlar. dokuz puan ya.
Çok.
Ya İsmail Kartal bu kadar kötü top oynatmazdı ya.
Geçen sene hiç dokuz puan yükseldi mi abi puan farkı?
Hatırlamıyorum.
Bence hiç yükselmedi. Ben de hatırlamıyorum.
Ya hatırlamıyorum. Fenerbahçe galiba geçen sene bir ara lider de oldu.
Lider oldu. Sonra Galatasaray geldi aldı tekrardan.
Arkadaş sen neden bahsediyorsun? dokuz puan. Ya Fenerbahçe, ben burada ilk dillendiren benim değil mi?
Çok yüksek abi.
Galatasaray Cuma günü, burada manşet de attık hatta. Galatasaray Cuma günü puan farkını ona çıkartacak diye.
Evet.
Manşet ne? Fenerbahçe puan farkını dokuza düşürdü. Bak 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 bak.
Algı.
dokuza düşürdü. Ya cümleye bak. Sonra Fenerbahçe şampiyon oluyor. Diyor ki matematiksel olarak Jose Efendi diyor ki matematiksel olarak devam ettiğimiz sürece biz de arkasından diyor ama Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Tabii rakiplerimizi bize daha etkili oynuyorlardı.
Arkadaş sen, sen, sen kardeşim şampiyon olabilmek için ne yaptın? Ver şimdi abi Fenerbahçe'nin zirvedeki takımlarla oynadığı maçları. Peki bunu verdin.
Bu puan durumumuz. Onu da getirelim.
yetmiş bir altmış iki. Bu ne zaman? yirmi sekizinci hafta.
Galatasaray'ın bir maç fazlası var abi burada. Onu da unutmayalım.
dokuz puan. Sevgili kardeşim sen Galatasaray bay geçerken sen Trabzon'la oynayacaksın.
Tabii ve bay geç.
Fatih Tekke, Trabzon, Trabzon Fenerbahçe, Trabzon'un ligde bir şeyi kalmamış. Ta, camiasına bir Fenerbahçe galibiyeti armağan etmek isteyecek. Bunun için mücadele edecek. Ama sen ne yapacaksın o sırada? Ense, eller ensede Fener Trabzon maçını izleyeceksin. Kazanabileceğinin garantisi var mı? Lan sen on kişi kalmış Samsun'u yenemedin.
Yok abi.
on kişi kalmış Samsun'u yenemedin. Kiminle yenemedin? Talisca'yla yenemedin. Yenemedin. Kiminle yenemedin? Tadic'le yenemedin. Kiminle yenemedin? Szymański'yle yenemedin. Kiminle yenemedin? Dzeko'yla yenemedin. Kiminle yenemedin? Jose Mourinho'yla yenemedin. Kiminle yenemedin? Oğuz'la yenemedin. İrfan Can'la yenemedin. Mert Hakan Yandaş'la yenemedin. Livakovic'le yenemedin. Osayi'yle yenemedin.
Skriniar'la yenemedi.
Skriniar'la yenemedin. Ali Koç'la yenemedin. Acun Ilıcalı'yla yenemedin. İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla yenemedin. Yenemedin. M H K Başkanı'yla yenemedin.
Tabii.
Ondan sonra kalkacağım bana Trabzon maçının garantisini vereceksin. Olmaz kardeşim, olmaz. İnsanları güldürmeyin. İnsanlar artık gülüyor size. Garip garip açıklamalar. Mesela Acun Efendi. Neredesiniz abi Acun Bey?
E, kimse açıklama yapmadı abi dünkü maçtan sonra.
Hı.
Sadece Jose Mourinho'nun yapmış olduğu açıklamalar var.
Neden yapsın ki böyle iğrenç bir hakem olduktan sonra? Ya bu Cihan, Cihan Aydın'ı hakemliğini bitirdiler, hakemliğini. Sevgili Samet, Fenerbahçe yönetimi Cihan Aydın'ın hakemliğini bitirdi. Üstelik algılarla.
FIFA kokartını aldılar.
FIFA kokartını aldı. Sebep Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe e, yöneticisi Acun Ilıcalı'nın M H K üzerinde kurduğu tahakküm. M H K üzerinde kurduğu baskı sebebiyle.
Evet.
Neymiş efendim? Galatasaray Niki ile kızı. İki tane evliliği var. Kızı yok dedik. Sonra döndürdüler. Aa işte kızı değilmiş de yeğeniymiş. Lan bana ne yeğenimin nikinden? Ondan sonra çıkıyorlar diyorlar ki ya bu kadar komikler kardeşim. Hangi hakemin hangi takımda olduğunu neden bilmiyoruz?
İngiltere'de böyle diyorlar. Hull City'yi tutan Hull City'yi Hull City maçını yönetmiyor diyorlar.
Abi kardeşim bak, Acun Ilıcalı'nın şuna karar vermesi lazım. Daha doğrusu Acun Ilıcalı'lı Fenerbahçe'yi insanların değerlendirirken şunu düşünmesi lazım. Acun'un Fenerbahçe'ye mi faydası var? Fenerbahçe'nin mi Acun'a faydası var?
Hmm.
Bunu iyi düşünsünler.
Acun mu Fenerbahçe'den faydalanıyor, Fenerbahçe mi Acun'dan faydalanıyor? Bunu iyi düşünsünler. Bunu analiz ettiklerinde, bu resmi gördüklerinde insanlar kararını verecekler. Gelelim Cihan Karanlık olayına. Ya kardeşim Cihan Aydın Bey, ben artık size hakem falan demiyorum. Sizinle üzerinizde bir oyun oynanıyor. Üzerinizde kurulan tüm baskılara bir şekilde reaksiyon veriyorsunuz. Fenerbahçe Başkanı'na, Fenerbahçe yönetimine, Fenerbahçe camiasına hizmet ettiğini düşündüğüm yüzde yüz M H K'sine yaranmak için dün Samsunspor'u on kişi bıraktı. Bir tane Samsunspor'un penaltısını vermediniz. Eminim ki Cihan Karanlık aynı pozisyon Fenerbahçe ceza sahası içerisinde olsaydı yüzde yüz avarıyla, davarıyla, e, mavarıyla, neysi varsa hakemiyle, yardımcısıyla, dördüncüsüyle penaltı kararı vermiş.
Ben penaltıyı vereyim, dönerse VAR'dan dönsün.
Dönmez de oradan.
Topu VAR'a atayım der diyebilirdi abi.
Dönmez de oradan. Ben de öyle bir der ki ben gördüm kardeşim, teması var, gördüm ben. Temas var, bu temas da yeterli der, o penaltıyı verirdi.
Net der.
Ama Fenerbahçe tarafında olsaydı. Aynı şeyi Cuesta yaptı Galatasaray'da. Neden verme verdin orada penaltıyı? Aynı pıt tut çek bir bırak.
Tabii aynı saniye. Yani hani birer, birer saniye sadece.
Hemen hemen aynı.
Bir iki saniye sadece.
Niye verdin orada penaltıyı? Üstelik burada bilmiyorum tabii.
VAR'dan döndü. VAR döndürdü orada bir de. VAR müdahale yapmıştı.
Ya, ya e tamam işte abi bak burada da sen Cihan Karanlık olarak Türk futbol tarihine adını yazdırdın. Bak abi isimlere bak. Cihan Karanlık, Loser One, Taklacı Mert Hakan, Arşivci Acun. Bunlarla sen şampiyon olamazsın ki.
Abi Fenerbahçe'nin üzerine gittiği hakemlerde hani sürekli böyle bir Fenerbahçe'ye yaranma çabası görüyoruz. Mesela dün Cihan Aydın kırmızı kart ya kart arıyordu sürekli.
Evet. Evet.
İkinci sarıdan atayım, kırmızıdan atayım.
Acun Ilıcalı dedi ya Samet, çok pardon oraya girdim ama Acun Ilıcalı diyor ya mesela işte e, Avrupalılar bize Jose Mourinho'ya bu maymun ifadesini ırkçılık, ırkçı bir ifade derseniz <laughs> Avrupalılar gülerler.
Evet abi.
<laughs> Mon cher falan ya. Mesela mon cher diyor, ben Avrupalı güler. Allah kimseyi maymun için savunma yapmak zorunda bırakmasın. Allah kimseyi Türk hakemliğinin, Türk insanının aşağılandığı bir noktada Türk hakemin, Türk e, insanının aşağılanmasını kabullenip savunmak zorunda bırakmasın kardeşim. Ben net, bu benim için fotoğraf bu.
Tabii.
Net. Abi sağcı da olsan, solcu da olsan, e, ne bileyim başka bir şey de olsan. Sen Türk insanısın abi. Sen yurdum insanı. Yurdum insanına yapılan her türlü hakaret, yurt dışından gelen bir tane paralı benim elemanım, personelim, benim herhangi, ben söylerim kardeşim. Bak ben söylerim, ben burada yaşıyorum. Ben burada yaşıyorum. Ama sen gidip de bir batılı ya da işte ya batı demeyeyim de bir Avrupalıya Türkçe, siz olsanız maçın içinden geçmiştiniz.
Tabii sanki aşağılarcasına.
Bunlar bilmem ne. Ha, aşağılar bunu yap.
Hoş değil abi.
Bundan sonra bir şey çıkmaz. Ama buna rağmen bak buna rağmen bu hakemler bu kadar aşağılanıyor olmasına rağmen yine Jose Mourinho diyor, başka bir şey demiyorlar abi.
Abi şöyle de bir şey oldu dün. Ee, Fenerbahçe Samsunspor maçının dışında Rizespor Bodrumspor maçı oynanıyor. Bodrumspor son altı maçtır gol yemiyor kalecisi.
Evet.
Portekizli kalecisi. Ee, sarı karttan dolayı iki sıfır iken sarı karttan dolayı cezalandırıldı.
iki sıfır iken
Önümüzdeki hafta oynamayacak. Kimle ilk maç? Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Hakem kim abi? Kadir Sağlam.
Mourinho'nun azarladığı hakem.
Bak ya bu hakemler Mourinho'dan da
Siz nasıl hakemlersiniz? Siz burada olsanız yönetemezsiniz dediği hakem. Abi koştu koştu gitti sarı kartı verdi kaleci. Şurada da pozisyon da yok.
Kadir Sağlam, Kadir Sağlam bir biat kültürü oluştu ya Fenerbahçe'de diyorum.
Evet.
O biat kültürünün bir unsurudur. Kadir Sağlam benim için hakemlikle uzaktan yakından hiçbir alakası olmayan bir adamdır. Sadece Bodrum maçındaki performansı sebebiyle. Bak sadece.
Abi.
Sen, sen aşağılandığın bir noktada aşağılandığını yansıtamayacak kadar bir zayıf rapor yazarsan böyle sonuçlarla karşılaşırsın.
Sonu böyle olur.
Fenerbahçe'de herkes hakemi azarlıyor kardeşim. Mert Hakan Yandaş da devre arasında ilk devre bitti. Soyunma odasına doğru giderken hakeme akıllı ol, burada bir daha burada maç yönetemezsin, buradan çıkamazsın diye tehdit savurdu.
Cihan Aydın da o hakem yine.
O hakem, hayır o hakem Fenerbahçe maçı yönetti sonra.
Doğru.
Şimdi Kadir Sağlam'ın fırça yemiş olmasının ne önemi var ki? Herkes fırça atıyor abi hakemlere zaten. Fenerbahçe'de herkese ama sorsan adalet geldi abi bu ülkeye. Sorsan fut, Türk futboluna adaleti Fenerbahçe getirdi. Fenerbahçe'nin önünce adalet yok. Lan adaleti getirdiniz, puan farkı dokuz. Adaletsiz olsaydı en azından üç dörtle devam ediyordunuz işte.
Tabii. Hatta şöyle diyorlardı, hani yerli hakemden yabancı hakeme doğru geçiş oldu.
Ve hiçbir şey söyleyemiyorlar.
Yerli vardan yabancı vara geldi. Puan farkı sekizden dörde indi dediler. E şu anda abi dörtten de dokuza çıktı bir anda.
Ha. Bak sevgili kardeşim, hiçbir şey ortalıkta yoklar.
ona çıktı hatta, ondan da dokuza düştü.
Bak ne Acun Ilıcalı var, ne Selahattin Baki var. Bak söyledim Acun'a, yayında söyledim. Dedim ki Acun seni de kullanıp atacak Ali Koç. Bundan önce bir sürü yönetici yaptı. Medyanın önüne bir tane yönetici atar. Başarısızlıklar artık prangalar gibi bağlamış Fenerbahçe'yi. Her başarısız olduğunda pıt bir tane yönetici at. Pıt bir tane yönetici at. Pıt bir tane yönetici at.
Her sene birini ya kullanıyor demek doğru bir tabir değil abi ama medya için kullanıyor.
Evet kullanıyor kardeşim. Yani medya için kullanıyor. Medya için Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç her sene bir yönetici kullanıyor ve her sene bir yöneticiyi harcıyor. Yönetici öğütme makinesi gibi.
Yani tabii. Hatta geçen sene Selahattin Baki'ye Galatasaray maçında yaptıklarını biliyoruz abi. Boğazladık yani adamı.
Evet.
En son oraya kadar geldi. Karton komutan demişiz abi.
Heh, gel şimdi karton komutana.
Mert Hakan Yandaş geçtiğimiz Rangers maçında penaltıyı çok kötü kullanmıştı. Ondan sonra da geldi Samsunspor maçında bir pozisyon var doksan artı iki. İçeride En-Nesyri'si var, Dzeko'su var, işte var da var. Bütün uzun boylu futbolcular içeride, orta kese belki gol ihtimali var. Bir vuruyor abi, yine aynı şekilde topu Kurbağalıdere'ye yolluyor arkaya.
Şimdi bak o kurbağalı, kurbağalı dereye bu tarafa yolluyor. Öteki tarafa Maximin yolluyor sabit pazarın oraya. Sürekli bir yerlere bir top gidiyor ama bakın Mert Hakan Yandaş Türk futbolunun virüsüdür. Mert Hakan Yandaş ve Mert Hakan Yandaş zihniyetindeki futbolcular için söylüyorum bunu. Bunlar bir virüstür. Teşbihte hata olmaz. Neden virüs diyorum?
Neden abi?
Oynamadan, performans göstermeden, sadece tribünlere oynayarak, taraftarın hoşuna gidecek hareketleri, hal ve tavırları yaparak futbol oynamadan siz bir başarı hikayesi çıkartmaya çalışıyorsunuz. İşte yok uyurken fotoğraf, video çekiliyor, paylaşılıyor. Bunların hepsi bir algı. Çünkü Mert Hakan Yandaş başka bir şey yaramıyor. Bir komutan sahada mücadele etmediği sürece komutan falan olamaz. Komutansan sahada mücadele edeceksin. Sahada kendini parçalayacaksın. Ama sen ne yapıyorsun? yetmiş iki tane takla atıyorsun. Adın taklacı Mert Hakan'a çıkıyor. Sen Fenerbahçe'ye geldiğin günden bu yana bir tane maç oynamadın doğru dürüst. Bir tane. Bir tane maç oynamadın sen.
Hani düşünü- düşünüyorum var mı diye.
Ya kardeşim varsa da Anadolu takımı vardır. Dandik dandik kupa maçları vardır.
Geçen sene bir Pendik Spor maçı vardı.
Cengiz'e de aynısını dediler.
Ad- Tabii.
Dört gol attı. Oo Cengiz, Cengiz nerede? Amerika'ya gitti.
Hollywood yıldızı olmaya gitti.
Hollywood yıldızı olmaya. Şimdi bak kardeşim. Bir komutan sahada mücadele edecek sahada. Komutansan sen, komutansan benim için topu ısıracaksın, topu.
Evet abi.
Ben gerçekten hadi canım diyeceğim. Bak komutan kim olur biliyor musun? Sneijder olur. Komutan kim olur biliyor musun? Melo olur.
Davinson.
Komutan kim olur biliyor musun? Davinson Sanchez olur. Torreira olur. Ya komutan bir tek Mert Hakan olmaz ya.
Fener...
Oynamıyorsun ki. Neyin komutanısın? Ya neyinin, neyin komutanısın abi? Sen Fenerbahçe'de neyin komutanısın? Olsa olsa yedek kulübesinin komutanı olursun. Orada da sarı kart görmekle rekor kırdın.
Orada da çavuş, çavuş durumuna düştü abi orada da.
Ya böyle bir saçmalık olur mu? Bu adama derhal bak söyledim. O zaman bana dediler ki sen Fenerbahçe düşmanısın. Şimdi herkes sövüyor Mert Hakan'a. Bak eleştirmiyor. Sövüyor Mert Hakan'a herkes. Ben ilk başta dedim ki kardeşim Mert Hakan Yandaş'la sözleşme imzalamak dünyanın en saçma işi. Ne için sözleşme alacaksın? Ya bir insana neden? Abi bak sen evindeki aşçı olabilir. Evindeki yardımcı olabilir. Evindeki uşak olabilir. Bunu yapabilirsin ama sen ve Ali Koç olarak Mert Hakan Yandaş'a daha da uzun bir süre Fenerbahçe forması veremezsin. Vermemelisin. O yüzden kötü yönetiniz, yönetiyorsunuz diyorum. Ya futbolcu görmez demez mi kardeşim Tadiç? Lan bu herif ne yapıyor ki abi?
Hiçbir şey oynamadan elli milyon alıyor.
Bu herif ne yapıyor abi bana söz, buna sözleşme verdiler?
Bana vermiyorlar diyor değil mi?
Ha ben de o zaman kardeşim ben de Osayi demiyor mu zannediyorsun? Lan Mert Hakan ya. Ya Osayi neden kahraman oldu? Trabzon'da adam dövdüğü için. Mert Hakan Yandaş neden komutan oldu? Tek başıma yeneceğim onları dedim. Tek başıma diye bir şey de oynamadı ha.
Tabii.
Bir şey de oynamadı ama sözleşme aldı.
Hatta
Ondan sonra diyorlar ki Fenerbahçe şöyle, Fenerbahçe şöyle. Peki Ali Koç'un gitmesi için daha ne olmalı kardeşim? Bak Ali Koç'un gitmesi için daha ne olmalı? Abi yedi senedir şampiyon olamıyorsun.
herhalde bu,
yedi dört on bir ya yedinci senesi bu sene.
bu yedi değil mi? Doğru doğru.
Bor geldiğinde borca batık dediniz. Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'si için bıraktığı tabloya borca batık bir şirket izlediniz. Şimdi o borç böyle açıldı delik. Kaybetmediğiniz apolet kalmadı. İçeride Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Göztepe, Bursa, <laughs> Beşiktaş.
Tabii.
Kaybettiğiniz, kaybetmediğiniz apolet kalmadı. Dünyanın yani tek başkanısınız ki başkanlık sürecinde dört tane farklı kulübün şampiyonluğunu gördünüz. Abi dalga geçmedik, hiçbir şeyiniz kalmadı ya. Galatasaraylı, artık Beşiktaşlı, Trabzonsporlu sürekli dalga geçiyor sizle. Ya Galatasaray başkanıyla dalga geçtiniz, yanağını okşattı diye bakana. Lan o en azından bakana okşattı. Sen kime okşattın? Rambo'ya okşattın. Rambo makas aldı senden ya.
Doğru abi.
Allah'ını seversen o en azından tamam o da yanlış bakan ya ben ona bakana okşattı ya o en azından. Sen kimden makas aldın? Ya Rambo senden makas aldı kardeşim ya. Ve bunların hiçbirisiyle utanılmıyor ama Galatasaray utansın kardeşim yani. yedi yılda bir tane kupa kazandın.
Ama ben ama şeyi gösterdi ya, geçen sene Galatasaray maçını yendikten sonra gerçek şampiyonun kim olduğunu gösterdi.
Aha. Ülkenin Fenerbahçe düşmanlığına, ülkenin Fenerbahçe düşmanlığına odun attınız, odun.
Orayı kaçırıyorsun.
Körüklediniz Fenerbahçe düşmanlığını.
Çok güzel söz oldu abi.
Ne eylemleriniz ne söylemleriniz ülke futboluna ne de Fenerbahçe'ye hiçbir katkısı yok. Hiçbir zerre kadar katkısı yok.
Aziz Yıldırım'ın mirasını yiyorsunuz abi sürekli. Geldiğinden beri Ali Koç Aziz Yıldırım'ın mirasını yiyor. Abi bir tane tesis mi yaptı?
Hayır.
Taşın üstüne taş mı koydu?
Hayır.
Şampiyonluk mu kazandı? Kupa mı kazandı?
Hayır.
Avrupa şampiyonu mu? Neredesiniz kardeşim? Bunların hepsi Aziz Yıldırım'ın mirası. Aziz Yıldırım'ın mirasını yediniz der gibi hop bitirdiniz. Kalmadı artık miras. Miras yedidir Ali Koç. Aziz Yıldırım'ın mirasını yemiştir kardeşim. Bu zamana kadar görevde olduğu süredir miras yedi Ali Koç ve o miras da bitti.
Abi ne mirasmış, ben de onu soracaktım.
Abi bitti.
Bitmek, tükenmek bilmeyen bir miras.
Bitti. Aziz Yıldırım'ı bak, Aziz gelen gideni aratır kardeşim. Bak büyüklerimiz hiç boş konuşmamış. Gelen gideni aratır. Daha kötüsü gelir mi dedik? Bir geldi mavi gözlü. Aa, aa harika vizyon falan. İşte Amerika'da okumuş, orada okumuş, İngiltere'de bilmem ne eğitim görmüş. Yüksek lisans, master, o bu şirketler, alımlar, koç soyadı falan. Havyarı elle yiyor. üç yaşından beri havyar yiyor falan. Istakoz yemeği biliyor. Mürebbiyeler, dadılar, onlar gelsin bunu, şoförler gelsin gitsin. Dedik ki bir vizyon ya. Vizyon geldi dedik. Ne oldu abi vizyon?
Bu da büyük bir oy farkıyla kazanmış. Vizyon tek kupa abi.
Ha, ha bu kadar abi.
Türkiye Kupası.
Bir tane şeytan kılıklı alınmış, şeytan kılıklı adamdan alınmış kupası var.
Ziraat Türkiye Kupası. Tabii bir tane de o var. İki. Abi Buruk yine şampiyon. Galatasaray Antalyaspor maçındaki güçlü oyunu aslında belki Fenerbahçe, ben hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe'yi Rangers maçındaki kırılma değil de Galatasaray'ın Antalyaspor maçında oynamış olduğu güçlü oyun birazcık bozdu.
Galatasaray her şeyi planlamıştı biliyor musun? Bak Galatasaray'da ben konuşuyorum abi içeriğiyle, hem teknik kadroyla hem yönetimle.
Evet abi.
Galatasaray'da plan şuydu. Galatasaray niye Antalya Antalya'ya gitti kampa? Alanya maçı için.
O puan, puan farkını yükseltebilmek için, tekrardan artırmak için.
Ve konsantrasyon, motivasyon, yani dışarıdan kimse gelmesin, sadece futbol. Okan Buruk'un planı şuydu. Öyle ya da böyle Alanya'yı deplasmanda yeneceğiz. Ama döneceğiz. İçeride taraftarımızın gücüyle Antalya maçını farklı skorla, iyi bir oyunla yeneceğiz dedi. Ve öyle gideceğiz dedi araya. Milli araya.
Evet.
Planları tuttu. Ben buradaki yayınlarda bir şey söylemiştim sana. Demiştim ki, ver abi.
Getirelim.
Söylemiştim sana bunun ne olduğunu. Şunu unutmayın. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında, ben Galatasaray'ın hala şampiyon olacağını düşünüyorum. Galatasaray'la Fenerbahçe'nin arasındaki puan farkını Galatasaray belirlemeyecek. Fenerbahçe belirleyecek.
Abi bu yayını sen Galatasaray Kasımpaşa maçından sonra yaptın.
Aynen, Galatasaray puan kaybettikten sonra bunu dedim.
Evet.
Bak diyorum ki yine söylüyorum. Galatasaray da puan kaybedecek daha. O, bu yayının devamında yine aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray da puan kaybedecek. Fenerbahçe daha fazla puan kaybedecek. Şimdi Fenerbahçe'nin kalan maçlarına bakıyorsun, diyorsun ki aa ense arkada, oh ne güzel abi. <laughs> Biz buradan kesin yirmi sekiz puan çıkar. Nereye çıkartıyorsun abi? üç dokuz yirmi yedi de gerçi.
Kimse beklemiyordu Samsunspor'dan bu puan kaybını.
Ben bekliyordum. Ben ne dedim?
Doğru, sen hatta geçtiğimiz hafta
Ben geçen haftaki son mister Dinç'te dedim ki Rangers dönüşü Samsun maçı çok zor olacak Fenerbahçe için. Ve öyle de oldu.
hatta
Ben bir de bir ne demiştim? Rangers'ı yenecek ama tur atlayamayacak demiştim.
şunu da hatırlıyorum abi. Rangers maçı yaptığımız son yayının sonunda sen skor tahmininde galiba sıfır sıfır ya da bir bir dedin.
Olabilir. Ben abi ben hani böyle o, o kısmın ön plana çıkmasını istemem.
Ya en azından hissetmişsin.
Ben tamamen kafadan atıyorum yani. Hani benim aklıma gelen, daha doğrusu hissiyatım, hissiyatımı söylüyorum. Okan Hoca'nın en büyük motivasyonu aslında benim çok eleştirdiğim bir şey.
Nedir abi?
Galatasaray taraftarı sürekli zinde tutuyor adamı.
Hı
Bak sürekli. İki tabii abi alttan alttan uyarıyor bak.
Uyarıyor alttan.
Alttan alttan uyarıyor. Diyor ki aman abi bak iki sene şampiyon oldun. Ne oldu baba? Biz Galatasaray'ız ya. Sen üçüncü senede ol. Tabii ki olacaksın diyor mesela. Ne bekliyorsun ki? Tabii ki olacaksın diyorsun. Ama bizde Avrupa başarısı nerede kardeşim? Avrupa'da rezil oldun. İstifa Okan Buruk oluyor.
Tabii son Şubat ayın, iki senedir Şubat ayında Galatasaray kontak kapatıyor Avrupa'da.
Abi kontak kapatıyor. Her kontak kapattığında da Okan Buruk istifa. Ama o senenin şampiyonu Okan Buruk oluyor. Kardeşim bak bu sene bak yirmi altıncı şampiyonluk için bir şey demem. Ama bu sene hep aynı şeyi söyledim. Fenerbahçe için de söyledim. Galatasaray için de söyledim. Galatasaray'ın en önemli motivasyonu neydi? yirmi beşinci şampiyonluk. beşinci yıldız. Abi Avrupa'ymış, Şampiyonlar Ligi'ymiş, UEFA Avrupa Ligi'ymiş, Ziraat Türkiye Kupası'ymış. Zerre umurunda olmayacak abi. Sen o beşinci yıldızı buraya mıhlayacaksın böyle. Gerçek.
Tabii beş tane koyacaksın abi.
Takma olmayan, fake olmayan, sadece taraftara tişört olarak satabildiğin yerlere yapıştırdığın yıldızlar gibi değil. Gerçek, real beşinci yıldızı laps diye koyacaksın buraya. Ondan sonra yirmi altıda Şampiyonlar Ligi için mi kadro kurarsın, UEFA Avrupa Ligi için mi kadro kurarsın, Ziraat Türkiye Kupası için mi kadro kurarsın, lig için mi kadro kurarsın, ne için onu bilmem.
Biraz rahatlama olur herhalde. üç senenin o yorgunluğunun
Ama üç sene sonra zaten bir değişiklik, bir kan değişikliği de öte yandan lazım.
şart olabilir.
Şimdi Okan Buruk yine şampiyon dememin bir başka yerini söylüyorum. Okan Buruk bir krizde, önemli krizler. Hep aynı tarihlerde baksınlar abi. Son iki seneye baksınlar. Hep aynı tarihlerde benzer krizler. üç aşağı beş yukarı benzer krizler Galatasaray'da yaşanıyor kardeşim. Galatasaray'da o sırada Okan Buruk devreye giriyor.
Şubat aylarında büyük kriz yaşandı Galatasaray'da.
Aynen. O, o, o dönemlerde pıt Okan Buruk devreye giriyor. Bir şey yapıyor. Bak bir de şimdi burada Icardi yok ha.
Tabii.
Icardi takımı toparlayan bir Osimhen gerçekliği. Hadi o tarafa doğru geçelim. Osimhen gerçekliği var. Bak Osimhen son maçta, Antalya maçında ortaya koyduğu futbolla değil, benim gönlümde zaten geldiği günden bu yana karakter anlamında taht kurmuş olan Osimhen ve Mertens futbolculuğundan daha çok benim için ortaya koyduğu karakterle önemli. Neden? Baba sen gol krallığına gidiyorsun. Gol kralı olacaksın. Golcüsün abi. Sen zaten bununla yaşıyorsun. Gol atma. Aile maç bitiyor. Kaç gol at? Benim oğlum da mesela top oynuyor. Forvet'e yakın. Sağ kanat oyuncusu oynuyor. Forvet oynuyor mesela. Maç bitiyor mesela eve geliyorlar. Annesinin ilk sorduğu soru ne oluyor biliyor musun? Kaç gol attın?
Kaç gol attı?
Çocukluğu böyle geçti Osimhen'in. Kaç gol attın? Kaç gol attın? Bugün gol attın mı? İki tane mi attın? Aa niye üçüncüyü atamadın? Ayakla attın mı? Kafayla attın mı? Rovaşetayla mı attın? Popoyla mı attın? Omzunla mı attın? Falan diye soruyor. Penaltıdan attın mı diye soruyor. Herif penaltıyı Morata'ya verdi abi.
Çok büyük erdemlik değil mi abi?
Bak büyük erdem. Aldı geldi Yunus'u. Kötü oynayan Yunus'u. Maçın belki de Galatasaray'da kötü oynadığını düşündüm.
Oyuna soktu.
Asiste ne rağmen söylüyorum. Kötü oynadığını düşünüyorum. Beklediğim performans bu değildi ama daha da iyi olacak. Ayağını getir bakayım buraya dedi. Öyle bir gol sevinci yaşadı. Bak bunlar Galatasaray'daki kariyerini başka bir tarafa getirecek Osimhen'in.
Osimhen'i.
Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimali çok zor. Net söyleyeyim. Bak çok zor.
Girişimler varmış abi ama tabii
Girişim de şu anda yok. Onu söyleyeyim. Girişimler varmış dediğin için ben sana söyleyeyim.
öyle iddia ediyorlar. O yüzden sordum.
Yok. Öyle bir girişim yok. Sadece şu var. Şampiyonluk yarışı çözüldüğünde veya sezon sonunda mutlaka önce Galatasaray'la oturacak, konuşacak. Ve Galatasaray yönetimine kalmak istediğine dair bir ibare ortaya koyarsa o zaman bir çalışma başlayacak Galatasaray. Çalışmanın pozitif sonuçlanıp sonuçlanmayacağına dair şu anda hiç kimse bir şey söyleyemez. Şu anda tek ve son karar Osimhen'de. Osimhen sezon sonunda şampiyonluk erken gelirse belki sezon sonundan önce Galatasaray'da kalıp kalmayacağına dair karar verecek. Ama benim şahsi fikrim buraya kadar da haberdi. Buradan sonrası yorum.
Evet.
Benim şahsi fikrim Osimhen'in Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki sene Galatasaray'ın direkt katılıyor olmasının da avantajı olmasına rağmen ben Türkiye Ligi'nde kalacağını düşünmüyorum. Maalesef kalsın çok istiyorum. Sadece benimki his. Bu haber değil. Son söylediğim bölüm haber değil.
Tamamen his.
Ben ise ben İtalya, İspanya nerede oynamaz?
Abi her yerde oynar.
Bayern Münih'te oynar mı?
Net.
Barcelona'da oynar mı?
Zaten Barcelona çok istiyormuş.
Real Madrid'de oynar mı?
Oynar abi.
Ee, City hariç her yerde oynar.
City hariç her yerde oynar. O da Haaland'dan dolayı.
Bence City, bence City'de de oynar.
Çift forvet koy abi, deli gibi uçur.
Çift forvet koy abi, bak neler yapıyor. Hallaç pamuğu gibi atarsın.
Allah pamuğu gibi atarlar.
Şimdi dolayısıyla ben Osimhen'in alınmak için çaba sarf edileceğini biliyorum. Ama şu anda bunu konuşmanın da doğru olmadığını düşünüyorum.
Ama çok zor.
Çünkü Osimhen daha henüz daha kararını vermedi.
Mesela Icardi'nin alınma olasılığı yüksekti. Kiralık, kiralık geldiği dönemde.
Evet.
E, gol kralı çok iyi performans sergiledi. Galatasaray şampiyonu yaptı. O yazın alınma ihtimali çok yüksekti. Ki alındı da. Ama Osimhen'de o durum yok gibi duruyor abi. Çünkü aradaki miktar çok fazla.
Abi işte Icardi aradaki paradan ziyade aradaki paradan ziyade bir kere ben hani öyle bir bonservis yani öyle bir para yok ya.
yetmiş beş milyon euro. Yok abi, öyle bir para yok.
Yani hani bence zaten Osimhen'e şöyle yapalım abi.
Yok.
Biz sezon sonuna kadar Osimhen sen çok harikasın, süpersin. Evet biz seni almak istiyoruz, almak istiyoruz diyelim. yetmiş beş milyon euro para toplayabilecek ya da yetmiş beş milyon euro bonservis verebilecek mali durumu olan bir Galatasaray'ın gel bak kurulduğu günden beri oluşturduğu borç yetmiş beş milyon euro.
Abi taraftarlar şöyle diyor. Hani ben ateşliyorum kardeşim diyor. elli euro benden, yüz euro benden. Aslında açsa Galatasaray bir bağış hesabı.
Abi nasıl öyle şey olur mu?
Ha?
Galatasaray öyle şey.
elli euro, yüz euro.
Galatasaray taraftarın parasıyla transfer yapar mı?
Ama niye abi? Olabilir. Dünyada yok mu öyle bir şey?
Bilmiyorum abi ben.
Vardır. E, Fenerbahçe deniyordu ya.
Ya bir kibrit sen yak, bir kibrit yak diye Beşiktaş kampanya yapmıştı da.
Ama ama Fener, Fenerbahçe yap, yapmaya çalışıyor da bir tıka Robben gelecek diye.
Yandex miydi o? Bir tık.
Yandex abi. Bir tıka Robben gelecek.
Yandex'e değil mi?
E, yapan var abi.
Ha, ha, tıkladılar.
Abi demek ki o zaman şöyle Galatasaray'da da güzel bir hikayenin sonuna doğru gidiyoruz. Osimhen sadece son dokuz lig maçı.
Aynen.
Belki bir sarı kart görürse cezalı duruma düşecek yine.
Bir tane kupa maçı.
Muhakkak görecektir. Bir de kupa maçı.
Bir de finale çıkarsa ikinci.
on, hadi kupayı geçti abi. on, on iki.
on bir maç.
Bu çeyrek final ya kupa.
Ha çeyrek final pardon.
Yarıyı oynadın on bir, e, final oynadın on iki. Yani maksimum on iki maç daha oynayacak Victor Osimhen.
İnşallah inşallah önümüzdeki sene de kalır.
Ve şu anda da inşallah.
Hem kendisi mutlu olur. Ama bu paralar çok realist, gerçekçi paralar değil abi. Abi yirmi milyon eurodan bahsetmiyoruz arkadaş ya.
Abi bak otuz kırk bile olsa bir şekilde anlarsın. otuz milyon euro. Attığı gol başına bir milyon euro alacak neredeyse. Ha?
Ya hadi saçmalamayın abi, saçmalamayın.
Abi şöyle ama bu sene Osimhen'in kaç golü vardı? yirmi golü var şu anda. Gol kralı abi.
Evet.
Çok geriden geldi bir de.
yirmi bir galiba. yirmi mi? yirmi bir mi?
yirmi yirmi.
yirmi ya da yirmi bir olması lazım.
Abi zaten Antalya'da kaç? üç hat-trick yaptı abi Antalya'da. Antalya'da attığı üç tane gol on yedi yirmi mi yaptı ya da on sekiz yirmi mi yaptı?
yirmi yirmi.
Öyle bir şey yaptı. Yani sonuç itibariyle <laughs> arkadaş kaç tane gol atarsa atsın. Ya öyle bir e, rakamı verebilecek bir kulübümüz değil e, Galatasaray.
yirmi gol abi. Piatek, Piatek ikinci on sekiz, Banza on yedi, En-Nesyri on altı.
İşte En-Nesyri, Dzeko, Tadic bunlarla Talisca
Osimhen geçer mi abi otuzu? otuzu geçer mi? dokuz lig maçı var.
geçer.
Zaten her maç iki tane atıyor en az.
İki tane her maç bir tane atsa yirmi otuz yani ligde mi bu yirmi?
Ligde sadece lig. Totalde yirmi beş galiba. yirmi altı falan olması lazım Avrupa ile beraber.
Ha, ama abi işte çok sorsan Fener, sorsan Galatasaray'ın maçları çok zor derler.
Gökhan abi, muhteşem bir mister Dinç'in daha sonuna geldik.
Arkadaşlar. Estağfurullah.
Yine yüksek, modu yüksek, ses volümü yüksek, enerji yüksek bir mister Dinç oldu.
Eyvallah. Enerjimiz yüksek.
Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa alalım abi.
Arkadaşlar bu videoyu likelamayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kanala abone olmadan izleyen insanlar var. Lütfen abone olun. Ve en önemlisi ne yapın biliyor musunuz? Düşündüğünüzü hemen yapın. Sonra karar vermek zorunda kalırsınız. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın.